Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle callback'lerle, callback'lerle nasıl çalışabiliriz P H P'de ve en azından yarın bugün bir routing sistemi yapmaya kalktığınızda e, en azından bunun nasıl bir yolla yapıldığını öğreneceksiniz. Şimdi çok basit iki tane metodumuz var. Şimdi bir class yazalım. Hatta bunu e, ilk önce arkadaşlar e, class'larla yapalım. Daha iyi olur. Yani bunu özellikle <clears throat> e, class'larla yapıyorum ki e, daha otursun. Metotlar da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Dışarıdan çağrılabilir. Statik bir metodumuz olsun. Function ve e, bir get metodumuz bu şekilde olsun. Bu iki tane parametre alsın. Bir işte bir U R L parametresi alsın. Bir de bir tane buna callback göndereceğiz. Ön tarafta yapacağımız şey çok basit arkadaşlar. Router'ın içindeki işte get metodunu direkt çağıracağız. Statik olduğu için bu şekilde iki noktayla direkt çağırabiliriz. Mesela örnek işte U R L home olduğunda bir e, burası, burası bir fonksiyon döndersin. Böyle bir şey yapacağız. İşte arkadaşlar bu fonksiyonu çalıştırmak için mesela örnek şu anda sadece echo işte e, elli beş artı beş yapsın. Böyle bir şey bakalım. Ee, biz bize bu işlemi yapsın. Yani bu callback bize döndürsün. Peki bunu nasıl e, yapabiliyoruz? Bunlar da call user arkadaşlar. Metotlarımız var. Call user func diyerek bu şekilde callback'imizi bir çağırabiliyoruz. Kontrol S yapalım. Sayfamızı bir yenileyelim. Bakın bize altmışı döndürdü. Yani ne oldu? Buradaki callback bize döndürdü. Buraya arkadaşlar buraya ekstra parametre de gönderebiliriz. Mesela A ve B gibi bir şu anda iki tane parametre gönderebiliriz. Peki bunu nasıl yapacağız? Artık bunda call func array yazarak artık işte buraya ikinci parametremize array diyerek örnek beş ve dört gönderirim. Kontrol S yapalım. Sayfamızı bir yenileyelim, bir bakalım. Şu anda herhangi bir hata olmayacağını görebiliriz. Burada örnek gelin echo diyelim. A parametremizi bir alalım. Kontrol S yapalım. Sayfamızı bir yenileyelim. Bakın bize beşi verdi. Bu yöntem arkadaşlar ben size söyleyeyim. Bu yöntem mesela routing sistemlerinde çok kullanılan bir yöntem ve bunun bunu genelde U R L parametresi almada kullanılan bir yöntem ve böylece aynı zamanda bizim e, kontrollerimizi de e, çalıştıran bir yöntem. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. İsterseniz e, Burada bir tane class oluşturalım. Class diyelim. E, deneme olsun arkadaşlar. Ve süslü parantezlerimizi açalım. İçine de işte pardon içine de e, public olsun. İşte function diyelim. Ne olsun? E, statik olmasına gerek yok bu arkadaşlar. Bu da e, ders adında bir e, fonksiyonum olsun arkadaşlar. Şöyle şu anda sadece return işte merhaba desin. Kontrol S yapalım. Sayfamızı bir kaydedelim. Dikkat ederseniz ben burada isterseniz arkadaşlar ben burada direkt burayı bir çağıralım. Echo diyelim. Değil mi? Bakın. Echo değil mi arkadaşlar? New diyelim. Neydi? Denemeyi çağıralım. Zaten P H P Storm zaten otomatikmen tespit etti. Dersin içindeki metodu bana çalışırsın. Bir bakalım, sayfamızı bir yenileyelim. Bakın bize merhaba döndürdü. Bunu bakın ne kadar e, bu şekilde e, birbirini çağıran metotlarda yapabiliyoruz. Peki başka bir şey yapmak isteyelim. Yani buradan arkadaşlar biz buradan nasıl bu class'ı çağırabiliriz onu görelim. Burada da yapacağımız şey array arkadaşlar. Array şeklinde ne diyelim? Deneme diye deneme deyip virgül, pardon, bu da driver'lar, pardon, new deneme diyerek deneme artık e, virgül işte hangi metodu çalışacağız? Ders metodu çalıştıracağız. Artık burada ikinci parametresinde de bu metodu arkadaşlar herhangi şunu şöyle yapalım. Çift tırnak herhangi arkadaşlar bir parametre gönderecek miyiz? Array örneğin şu anda beş ile on beşi gönderelim. Kontrol S yapalım. Bakın burada artık örnek buraya A veya B şeklinde iki tane parametre yazabiliriz. Örnek şu anda e, A ve hatta şöyle bir şey yapsın. Bakalım bize nasıl bir sonuç döndürecek arkadaşlar. Bir bakalım ön tarafta nasıl bir sonuç var. Ön tarafta şu anda herhangi bir şey yok. Kontrol yapalım. Çünkü bu ön tarafta arkadaşlar herhangi şu anda bir şeyi çalıştırıyorum. Bir bakalım sayfamızı bir yenileyelim. Evet, şu anda herhangi bir e, çünkü ön tarafta herhangi bir e, neyi bunu çalıştırmıyoruz.
Şöyle yapalım. Echo diyelim. Bunu echo ile ekrana versek tamamdır arkadaşlar. Echo. Sayfamızı bir yenileyelim. Bir bakalım. Bakın beşi ekrana verdi. İşte böyle arkadaşlar. Bu şekilde bunlar e, bu sistem e, bu sistemi biliniz arkadaşlar. Yani gelin e, şunu şöyle yapalım. Mesela hani Laravel'da şöyle bir şey yapar. Direkt mesela controller yapar. Virgül işte örnek deneme denemenin altındaki e, işte hangisi ders metodunu çalışsın gibi bir işlem yaptırabilirsin. Burada burada işte arkadaşlar şey devreye giriyor. Bu callback olup olmadığını e, kontrol edelim. Is mesela if e, is neydi? Callable. Yani callable. Bu callback yani callback çağrılabiliyorsa e, ne yaparsınız arkadaşlar? Call user neydi? Call user function ile artık callback'imizi çağırabiliriz, değil mi? Eğer değilse bakın bunu silelim. Ctrl X ile değilse bakın değilse artık ne yapabiliriz? Call use, pardon, bunu Ctrl V ile artık istersen neden, evet, hatta şunu tekrar yazalım. Call user arkadaşlar. Bakın call user func array diyelim. Bu da sonuçta callback olmadığı için bunu artık bir değişkene aktarabiliriz. A gibi bir değişkenimiz olsun isterse. Explode diyelim ve slash neye göre e, pardon at işaretine göre ayırsın. Artık neyi ayırsın? Gelin callback'i ayırsın. Burada iki tane e, şey var. Bakın hatta direkt bunu istersen buna controller diyelim. Ve ilkine eşit olacak. Değil mi? Kontrol değil arkadaşlar. Birincisi, birincisi de ne olacak? Metot olacak. Bakın şöyle bir, bu da metot olacak. Neydi? Burası da metot olacak. Burada direkt artık R yazalım ve new diyelim. Neydi? Control controller controller artık virgül bir de metodu yazacağız. Değil mi? Metodu yazacağız. Artık virgül R ile artık neyi gönderebiliriz? Bunu artık parametre gönderebiliriz. Artık buraya da ne gönderirsiniz? U R L parametresi gönderebiliriz. Örneğin şu anda kırk beşte beşi bir gönderelim. Kontrol S yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi ön tarafta şöyle bir şey yapalım. Bakın sadece e, deneme ve dersi bir çalıştırırız. Bir bakalım e, nasıl bir beşi bize ekrana verdi. kırk beşi bize ekrana verdi. Bakın ne oldu arkadaşlar? Parametreleri görebiliyoruz. Şu anda peki burada şöyle bir şey, bir callback yazalım.
Pardon. Şurada bir callback yazalım isterseniz. Function diyelim. Bir callback yazalım, bir bakalım nasıl bir şey olacak. Her an deneme amaçlı. Yani çünkü bu çağrılabilir. Echo merhaba işte dünya diyelim. Kontrol S yapalım. Sayfamızı bir yenileyelim, bir bakalım. Bakın merhaba dünyayı bize verdi. Çünkü şu anda çağrılabilir. Eğer çağrılamadıysa burada mesela başka bir metot çağıralım. Örnek rastgele bir şey yapalım. Bunda da rastgele bir iki tane controller metot yazalım. Bakın ne olacak? Hata alacağız. Class down not found dedi. İşte bu kadar arkadaşlar. Ee, bunu bilmenizde fayda var. Kontrol S yapalım. Bu burada da arkadaşlar mesela direkt array değil de e, parametreler explode edip göndersin. Bu şekilde e, artık e, ne yapabilirsiniz? Burada U R L parametrelere kolayca ulaşabilirsiniz. İsterseniz onu da yapalım. Çok da sıkıntı değil. Şöyle bir şey yapalım. Bir değişken tanımlayalım. A olsun. Ve server değişkenimiz neydi? Request arkadaşlar. U R L değişkenlerini alsın. Ve bunu isterse ne, neye göre explode etsin? Slash'a göre explode etsin arkadaşlar. Değil mi? Slash'a göre explode etsin. Herhangi bir sıkıntı var mı? Herhangi bir sıkıntı yok. Artık bu explode için direkt explode ettiği için direkt bu array'e dönüştü arkadaşlar. Artık A'yı buradan gönderebilirim. Bir bakalım arkadaşlar. Sayfamızı bir yenileyelim. Şu anda kontrol S. Şu anda bir bakalım. Ee, A ve bir bakalım. E koy. B bakalım ekrana yazdıracak mı? Evet, bakın ne oldu? Artık ikinci parametreyi gönder. Çünkü bu büyük ihtimalle burada arkadaşlar array filter falan kullanılır. Dikkat ederseniz ne oldu? Direkt metotta U R L parametrelerimize ulaşabiliyoruz. Yani böyle arkadaşlar, çok da zor değil. Ee, bir routing sistemi nasıl yapabiliriz? En azından bir gelişmiş e, ve call user func ve call user func array metodlarını nasıl kullanabiliriz? En azından onun mantığını öğretmek için bu dersi çektim. Umarım e, yararlı olmuştur arkadaşlar. Derslerimiz gene devam edecek. Burada e, htaccess yazarsanız arkadaşlar işte ikinci, üçüncü, dördüncü parametresini de rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Burada isterseniz evet, şöyle de yapabilirsin. Bakın neresiydi? Ee, buradaki A parametresini istersen bunu array trim yaparsanız arkadaşlar bakın e, sağdan soldan slash'ları da temizleyebilirsiniz.
Ders burada bitsin arkadaşlar. Dikkat edersin, bakın çok basit bir şekilde ne yaptık? Artık e, bir router sistemi bile yapabiliriz. Yani bir şey daha yapalım. Router diyelim. İster get yapalım. Ve örnek işte tabi bunu arkadaşlar şöyle yaparsınız. Bu home e, artık U R L buradaki e, U R L'yi alıp eşit mi ve değil mi artık kendinize göre işlemlerden geçirerek bunu yapabilirsiniz. Önemli olan burada call user ve func ve array falan öğrenmek. Mesela bakın bir tane de callback yazalım. Function diyelim. İşte örnek e, ne yapalım? Örnek burada rastgele bir şey yazalım. Mesela burada bir e, array'imiz olsun. bir ve beş olsun. Örnek bunu ne olsun? Print r'le ekrana bir yazdıralım. Önemli olan burada callback'imizin çalışıp çalışmadığını görmek arkadaşlar. Sayfamızı bir yenileyelim. Bir bakalım. Bakın ders ve array geldi. Şurada hatta yorum satırı haline gelirsek, yorum satırı haline getirirsek bunu net görebiliriz arkadaşlar. Artık yani bundan sonraki aşama ne olacak? Bundan sonraki aşama artık şartlar U R L'de sizin şartınıza göre U R L artık sağlıyorsa callback'i falan çalıştırmak. Örnek ben şurada ee, benim yazdığım frame falan vardı arkadaşlar. İstersen onun üzerinden bir size göstereyim. En azından canlı canlı bu iş nasıl olur görmüş olursunuz. Proje biraz büyük. Bakın arkadaşlar, burada da aynı şekil var. Ben controller'ıma yani bu şekilde U R L'nin neydi arkadaşlar? U R L'yi slash'lara göre parçalayıp parametre olarak gönderiyorum. Böylece bakın dikkat ederseniz demiş işte o ya object is callable de diyebilirsiniz. Burada mesela return, return user call function diyerek callback'i çağırdım. Aynı yöntem. Burada işte class varsa call user func array. Peki bunun ne gibi avantajı var bize arkadaşlar? Şimdi bakın projem diyelim. Ve gerçekten bunun e, arkadaşlar bunu zor bulabilirsiniz. Ben size söyleyeyim, bu anlattığım yöntemi hiçbir yerde bulamazsınız. Hastayım ama mantığını siz anlayın. Gerçekten bayağı size faydası olur. Şimdi aynı yöntemde bakın arkadaşlar, hiçbir fark yok. Ben burada da e, router'ımızı bir açalım. Bakın size hiç yabancı gelmiyor. Burada işte deneme Denemeden sonra herhangi bir parametre gelebilir. Bir bakalım. Denemeden biz de denemeden deneme yazalım. Örnek burası web sayfa. Bunun kontrolü my control my method'muş. Ee, bir bakalım my control açalım. Bakın arkadaşlar, burada örnek şurada bir A girelim. Mesela bir echo A diyelim bakalım. Az önceki neydi arkadaşlar? Call user func array metodunu görmüş. Bakın denemeydi. Şimdi buraya örnek bu kırk beş girelim. Hatta beş girelim. İstersen buna da bir, bir tane daha parametre ekle. Çünkü array şeklinde geliyor diye arkadaşlar. Buraya B yazalım. Kontrol S yapalım. Sayfamızı bir yenileyelim. Bakın ne oldu? beş oldu. kırk beş şeklinde. Bu şekilde arkadaşlar çok basit e, routing sistemleri yapabilirsiniz. Bu dersi isterseniz burada bitsin. Bakın çok basit bir şekilde arkadaşlar göreceğimiz iki metot. Kolay gelsin arkadaşlar.